Tamam, teşekkürler. TikTok izlemeyelim, girmeyelim o. Oraya sokmayalım kendimizi yoksa çıkamayız. Okey, buna bakalım arkadaşlar. Bu çok iyi video benim bildiğim. Teşekkürler. Ne bu? Benekli Ayhan ile zengin bir hayat yaşamak.
Pavyona gidelim, dinlenek, çayımızı içecek, kendimize gelelim. Mercedes kardeş.
Mercedes. Ay ananı avradını. O ne lan öyle?
Abi taşlara gidiyoruz şu an Ayhan abi. Yelkene çarpacağız.
Abo!
Asıl şov burada.
Ay kardeşim, aa cebine bile kahve içmiş.
Tabağı niye kırdınız oğlum?
Arkadaşlar tekrardan Ayhan abimle birlikteyiz. Geçen sefer söz vermiştim Ayhan abiye.
Dur, kalite nasıl? Böyle yapalım normal.
E, ben de seni İstanbul'da ağırlamak isterim diye. Sağ olsun kırmadı, geldi bizi buraya kadar. Bugün efsane bir gün geçireceğiz abi birlikte. Sana hayatında hiç yapmadığın şeyleri tattırmaya çalışacağım. Ne düşünüyorsun?
Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar Alper yanımıza geldi. Beraber aç kaldık, susuz kaldık Ankara'da. Yedik içtik gezdik.
Doğru.
Aç kaldık ama olsun. Ona hakkım helal olsun.
Olsun. <laughs> Eyvallah abim.
Şaka yapıyorum. Lahmacun yedik, doyduk.
Şimdi bugün sana iki tane çok güzel e, araba...
Görmediğim araba olsun.
Ay, <laughs> yok hiç görmediğin, hiç tanıtmadığın, hiç bilmediğin arabalar muhtemelen. Çok çok yüksek ihtimal.
Tamam.
Ve bu tovaş kesilmesi.
Ondan sonra da sana lüks bir yatta tekne turu, boğaz turu. Hiç yaptın mı boğaz turu?
Şimdi İstanbul'a en az yüz iki yüz kere maça geldim. İşte Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Ümraniye hepsine geldim.
Hı hı.
Ne denizi gördüm, ne köprüyü gördüm, ne de tekneye bindim. Niye?
Çaylayalım chat kardeşim.
Hep içerek gelip içerek gittiğim için deplasmana, maça deniz alakamız yok. İstanbul'daki Taksim Meydanı inanır mısın? Daha dün, dün akşam gittim.
Sabah on birde videoya başlayacağız. Bir bira mira yok mu dedi, kendimize gelek de öyle kaynatak dedi.
Şu an arkadaşlar bizim sabah dün üç gündür yorgunum. Dün bir de işte beş saat uyudum ama şimdi çay içmedim. Kırmızı görmedim, mahrurluk var. Şimdi biraz sonra canlanacağız, merak etmeyin. Burayı da söyle, bura nereye? Ben şimdi bu çok güzel bir yerde.
Oğlum adam çok doğal ya.
Abi Kalamış Marina'dayız.
Değil mi?
Birazdan bizi işte lüks yatımız burada bekliyor.
Tamam.
Birazdan oraya gideceğiz ama ilk ilk önce arabalarımızı test edeceğiz. Daha sonrasında yat. Ondan sonra akşam da başka sürprizlerim olabilir abi sana.
Ha.
Aynen.
O zaman sana dört beş video çıkacak ama sen gene yapacaksın, sen gene yapacaksın ufak bir video yap.
<laughs>
İnşallah on belgesel, en az on bölümlük belgesel geliyor ama Alper'in şeyi var, standartlar var. yirmi yirmi beş dakika olacak.
Bir, bir numara oldu.
Türkiye'de de bir numaraya girmiş.
Bir numaraya girdi.
İnşallah Allah razı olsun.
Aynen.
Hemen ben, ben biliyorsun yalan konuşmayı beceremediğim için hiçbir odağa sormadan ben söyledim. Alper dedim dakikası niye az oldu, niye hızlandırılmış oldu?
Aynen.
Çünkü on yedi saatte çektiğimiz on yedi saat beraber dolaştık. Yaptığı yirmi dakika ve hızlandırılmış oldu. Abi dedi, sonra ben cevap verdim. Ben sordum, ben cevap verdim tabii. Dedim ki senin seyircin, senin kitlen, senin tarzın bu.
Evet, bizim şeyimiz bu, tarzımız bu.
Demek ki dedim. O da nereden biliyorsun abi dedi, ben bilirim.
O zaman arkadaşlar
Hı.
Şimdi tamam geçelim kardeşim.
artık arabalara geçebiliriz. Sonunda Kaçış Cuma günü akşam altıda yayında arkadaşlar. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum çünkü bu güzel haberi vermeye geldim. Biliyorsunuz dünyanın tam öteki
Bilardo.
Kaçış çok iyi kardeşim.
ucunda Dominik'te Kaçış bölümleri çektik. dört bölüm
Ha, oradan başlayalım. Güzel. Ona da bakarız gelirse.
Bu arabaları bize kim ayarladı? Otokafalardan Mehmet ayarladı.
Ya.
Kardeşim benim arabalarımı niye oraya koyuyorlar ya?
Kendisinin de arabalar üstüne böyle hiç ulaşılmayan
Efendim?
Benim araba
Senin araban bu.
Hayda mavi.
arabalarımı niye oraya koyuyorlar kardeşim? Ben izin verme.
Senin mi bu kardeşim? Ha mavi ya.
Hepsi benim ya. Nereden buldularsa
arabaları çektiği çok güzel bir kanalı
Anladım
inanmışlar.
var. Mutlaka arkadaşlar Mehmet'i de takip edebilirsiniz.
kardeşim, anladım.
Neler yapıyorsunuz abi?
Abi şöyle, biz yaklaşık bir senedir YouTube'dayız.
Oo Naruto.
Amacımız, olayımız bütün ulaşılmayan otomobillerin bunların çekmek ve hikayelerini de anlatmak. Yani arkasına bir hikaye koymak, otomobillerden bahsetmek.
Eyvallah.
Bugün de size ne getirdik? Bir tane dokuz yüz yirmi sekiz,
Ben seksen doğumluyum, seksen model gibi geldi bana.
Ya ilk defa görüyorum bu arada ben de.
yetmiş dokuz.
Ben Porsche'de anladım. Porsche Cayenne var ya şu beyaz.
Porsche sanırım.
Benim arkadaşlarım var, onunla geziyoruz Ankara'da.
Porsche mi?
Onu anlıyorduk.
Oy B M W Mercedes.
Porsche'nin jipi var. Porsche Carrera'da benim arkadaşım var buradan. Onunla geziyorum ben Porsche Carrera'yla. Artık zenginiz de. Zengin değiliz de. Arkadaşlarım var.
Yırttık artık.
Ya ya Şahin'im var.
Şunun içine bir bak abi. Bu gerçekten klasik.
Ay içi iyiymiş ha.
Şöyle bir oturup bir şey, bir şey, bir şey diyeceğim. Çok yumuşak.
İçini kötü sandım ama içi güzelmiş.
Arkadaşlar çok yumuşak. Yerde gidiyormuş gibi. Niye öyle? Şu an sanki yerde oturuyoruz gibi.
Aa, harbiden çok alçakmış.
Niye öyle?
Bu direkt böyle içeri gömüldük.
Çok alçak.
Değil, değil mi?
Değil mi?
Böyle fazla alçak.
Sarıyor.
Abi.
Koltuk çok rahat ya, yumuşak.
Bak bak. Bir, bir vites nerede baksana abi.
Normal gaz fren değil. Otomatik, otomatik, otomatik ben hiç sevmiyorum.
Yok düz düz de.
Düz vites.
Bir bura değil mi?
Ama bir yok işte orada değil, bak R yazıyor orada.
Bir de bu köpek bacağı diyorlar buna ha. Yani köpek bacağı şanzıman diyorlar. Birinci vites burada.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Bunu ilk defa duydum biliyor musun?
Ya, ters.
Ters yani, bu normal değil. Birinci vites sol aşağıda.
Şimdi bu geri.
Hmm.
Direksiyonu normal ama deri. Klima mı bu? Şahin'de olduğu gibi.
Klima. Aynen Şahin'in aynı klima abi.
Burası Şahin'den, Şahin'inkinden biraz daha kötü gibi buralar. Bak benim Şahin'inki daha güzel kardeş şuraları. Şu da, şu da çok kötü. Anan ne? Tey güzel, Alp'in güzel marka.
<laughs>
Alpine iyidir.
Hayda.
Abi çalıştırsana arabayı. No, çok iyi abi bu arada, sese
V sekizde sese bak abi.
Sesi çok iyi.
bak. Şimdi vites falan farklı bak, bu arabanın sigortası, kaskosu hiçbir şey yokmuş.
Koltuğu çok yumuşak. Abo boku yedik. Şimdi bire takacağım, bir yok arabada. Arkadaşlar bot giydim, bir de arabaydı, yabancıyım. İstop edersek boku yedik, rezil olur.
Ama gayet iyi kaldık, kalktık abi.
Buyur.
Allah Allah. Gayet.
Bak.
Tabii tabii biraz heyecanlan, heyecan değil de rezil olmayayım diye dikkatli kalktım.
Yanlayacağız herhalde birazdan arkadaşlar.
Üçe mi taktık, dörde mi anlamıyorum ki.
iki mi?
İki, iki abi, ikiye tak. Ama iki, üçün yerinde.
İki mi? Ben üç diye taktım.
üç arkada.
Üç abi, aynen.
Bu deli mi? Sabahtan beri üçte mi gidiyormuşuz?
Ee.
Hayır. Bir.
Motoru yatıracaklar. Geri geri gideceğim, bire gidiyor. Şaka gibi. Aha korna da çalışıyor. Ha. Şimdi ikide mi?
Şu an ikidesin.
Bir desin yapıştır.
Oo.
Ay. Güzel kullanıyor ha.
Of.
Şu arabaya vurmuyor. Şu kimin lan şu zengin arabası?
Çok iyi.
Abi o da bizim. Heh.
Aa, bak.
Heh.
Ananı s**eyim.
Aa o ne lan?
Aa, daha da açılıyor.
Ay ananı avradını.
Böyle çevirdikçe açılıp kapanıyor.
Şu an
Bayağı iyi bu
Oha.
egzozu ananı
arada.
O iyiymiş bu arada ya, ayarlamışlar.
s**eyim.
Solda.
Bunun her şeyi sakat. Bu Alman arabası mı ne?
Solda.
İngiliz pardon. İngiliz arabası mı ne bu ya?
Alman herhalde, Alman.
İngiliz İngiliz arabası nasıl ya? Araba yüzü kaza yaparız. Sen söyle mi onu? Selektör yapıyor. Girdi. Ben her bindiğim arabada önce makam arkaya şimdi parayı bulup da zengin olsam şu, benim şoförlükten bıktığım için arkaya oturmayı düşündüğüm için hayallerim. on sene sonra makam arabası testi yapacağım.
Buyur abi.
Şimdi sorarlar abi niye yapıyorsun? İleride oğlum şoförüm tutacağım. Ben sana mıyım araba süreyim?
Doğru.
Arkaya oturdum. Şoförüm arabayı sürüyor. Boku...
Ben de öne oturayım abi.
Buyur. Nasıl oturacaksın? Dizlerim yara edecek. Otur. Sen de otur kardeş. Şu an benim dizime dizime baskı veriyor bir şey.
Şu an baksana.
<laughs>
<laughs> Tamam biraz çekiyor musun?
Yok, makam arabası testi olmaz.
Yok bundan olmaz abi.
Bundan, bundan makam arabası olmaz abi.
Aynen, arkaya oturulmaz abi bunda. Bunda öne oturacaksın.
Üç kişi bir yere gidemeyeceğiz mi? Pavyona gidelim, dinlenek, çayımızı içecek, kendimize gerek. Ben bunun mavisine bindim, pavyona gittim.
Adamın lafından biri pavyon.
Herkes bana pezevenk geldi. Oo abi hayırlı olsun. Pezevenk mavisi arabasına binen dedim.
Ya
Renk pezevenk mavisi mi abi?
Pezevenk mavisi diyorlar Ankara'da.
Allah Allah mavi.
Ben sana öyle bir tişört hediye aldım.
Ayda.
Ha dedin ya bu benim. Sen yoksa kardeşim pezevenk mavisi dedi.
Kardeşim böyle ayıp şeyler falan diyorlar yani.
Ya Allah
Abi,
It's right mı? Beymen.
Falan yalan.
<laughs> Hayır hayır. Şeye gittik ya Ankara Gücü şeyine. E, senin otoparkın oradaki.
Ha bana Ankaragücü forması aldım abi. Onu üç dakika sonra çalmışlar.
Mavi.
Sonra bizim komşudan çıktı.
Tövbe yarabbim.
Sonra bizim
Ne bir şey mi dedim lan, çantayı boşaltalım.
diye birine verdim. Birine hediye ettim onu.
Yanlış bir şeyim ya.
Abi ben sana hediye ettiydim onu.
Olsun.
Şeyleri çok iyi tahmin etmiştin. İşte o fiyatları çok iyi tahmin etmiştin bizim videoda.
Tabii.
Bu ne kadar?
Şimdi bu araba Türkiye'de bir ya da iki tanedir ya da üçtür en fazla. Avrupa'da vardır. En fazla temizi elli tane yüz tane vardır Avrupa'da.
Çok az.
Var mı lan mavi?
Türkiye'de az olduğu için en kötü bir milyon.
Bunlar mı?
bir milyon. E benim gözümde, benim gözümde, benim gözümde bir milyon eder.
Oğlum bir tanesi var,
Efendim?
dokuz model arabayı bitirdik. Kaç model hocam?
Küfür
Bize geçelim. Bu da Mercedes, inanılmaz canavar bir araba var. Kaç model hocam?
iki bin on altı model Ama üretimi durdu.
iki bin on altı mı? Nasıl iki bin on altı ya?
Aynen öyle. Üretimi durdu bu otomobilin.
Şunun içine bak. Bu nasıl iki bin on altı? Ayhan Baba ne diyorsun?
Yalan söylüyor, yalan.
Bence de yalan ha. Bu iki bin yirmi iki falan.
Ananı s*** daha yerde bu. A M G. Onun dokuz yüz yirmi sekizi buraya güzel yapmış.
Evet Ayhan abi. Şimdi orta konsol hayvan gibi güzel.
Bu arada bu iyiymiş ha.
Bayağı iyi.
Göstereceğim.
Kaç model
Takmıyorsun abi, yapıştır şeye.
Bir daha göndersene bana.
Nereye sokacağım? Şuraya sokmuyor musun?
Mavi. Bir bir yazın, spamlayın, ondan sonra gönder.
<laughs> Yok. Abi bu arabalarda sokulmuyor.
Göstereceğim. Discord'u göstereceğim.
Ömer deli mi? Niye niye?
Sıkıntı çıkmasın.
Adam yazıyor bir bunu bu buna değmeden adam olur mu?
Oluyor işte. Bak sen sadece şuna tıklayacaksın abi.
Martıya bak.
<laughs> Martı ne alaka?
<laughs> Alaka?
Ne alaka? <laughs>
Abi ne alaka şimdi? Arabayı çalışıyoruz bilmem ne.
Yeni görüyorum amına, her gün martı mı görüyoruz amına?
Hayır hayır. Bir spamlamayın.
Martıya bak diye.
Ne diyordum? Tavuk döneri martı böyle diye duydum.
Dokunarak arabam çalınır. Bak doğru söylüyor. Dokunarak arabam çalacaksın.
İlk defa görüyorum oğlum, bu deli mi?
Salak.
Dokunarak değil oğlum. Düz kontak
Sanki Ankara'da martı görüyor.
Ne?
yaparsın olur biter işte ya.
Ne yaparsın? Tamam gerek yok. Tamam boş yapmayalım.
Hayvanat bahçesinde bile yok. Vites nerede?
Teşekkürler.
Vites yok.
Vites yok.
Neyle gideceğiz? Böyle ayaklarımızı yere, ayaklarımızla mı yapacağız?
Süre süre gideceksin abi. Bas.
Yine de frene de basıyor bak bir yandan.
Ananı gitti geldi.
<laughs>
Parkta R, N, D.
Aynen.
Boş drive.
Reni.
D Denizli, N Niğde, R Rize, P pezevenk demek ne demek? Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Start stop. Şu şey.
Aynen.
A, ben bunu bir kaza yaptım B M W ile. A D R, A D S.
Hah bravo, aynen öyle. Hah.
Bastım dön döndü binaya girdiydim.
E D S. Hadi be.
Aynen öyle.
Kafam iyiken Akay'da. Teslim binasına girdim.
Abi kafa niye araba kullanma ya?
Ben ne bileyim. Kapanışta konuşanım.
Veya söyle abi, bu araba kaç para?
Kaç para sence?
Bu arada iki bin on altı model.
Evet.
Evet.
Ee, kaç motor?
dört litre V sekiz çift turbo altı yüz otuz beygir.
Ondan üç kat daha mı hızlı?
Ondan üç kat daha kuvvetli.
Yine vardı bir iki milyon.
Allah Allah.
yüz seksen yüz seksen beş bin euro yani
Ha. Oo iki milyon lira abi.
iki milyon lira.
Oho.
Ben de iki milyon dedim.
Tarla karışır kardeşim.
Vallahi adam biliyor hocam.
Vallahi onu da bildi adam ya.
Ben mi kullanayım o zaman?
Bir de sen kullan la he la.
Hadi ben, tamam ben kullanayım.
Emanet arabayı sevmiyorum. Hani bir de bot giyiyorum.
bir milyon üstü arabayı kullanmayı sevmiyor.
Ay ananı avradını sese bak.
Camı aç da duyalım.
Mercedes kardeş.
Mercedes kardeş. <laughs> Devam oğlum, devam.
Kemeri biz ceza yiyoruz. Ötüyor diye bağlamıyoruz. Sağlığımızı düşündüğümüz için bağlıyoruz. Kamu spotu. Sağlığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar, emniyet kemeri takın, hayatta kalın kardeş.
Şu ileriye kadar basacağım.
Hmm.
Burada, buradan orası kaç? elli metre mi?
Burada yüz var.
yüz var mı? Bakalım yüz metrede kaça kadar çıkacak?
Birden. Bas.
Ay ananı avradını.
Woo!
Ne oluyor lan? Ama acayip hızlı ya.
İnanılmaz hızlı değil mi ya?
Sese bak lan.
Abo bağırıyor.
Delay yok arkadaşlar.
Hadi Ayhan abim bir de sen kullan bakalım.
He, Mercedes kullanmadık demeyek.
Aynen.
Yarış motoru bundan bin kat daha eziyetli.
Hadi ya.
Böyle bildiğin eziyet çekiyor. Ananı dokunmadım daha.
<laughs>
Ayağım ucu sadece dokundu şu an.
Ay gelişe bak be kardeşim.
Çok hızlı. Freni çok güzel. Hemen lap diye duruyor. Kullanış süper.
İnanılmaz bu arada. Yani
Vallahi helal olsun bunu.
Acayip bir araba değil mi?
acayip.
Bunu yapandan, alandan.
Bastığın gibi uçuyor. Yani
Bunu alan da akıllı bir adam. Sahibi de akıllı.
ne?
Satan da akıllı, yapan da akıllı. Hacım abone olacağım sana şimdi.
Bu arada arkadaşlar Ayhan abiye de mutlaka abone olmayı unutmayın.
Seni de şey yapalım.
Otokafaları söylemiştim. Ayhan abiyi söylemeyi unuttum. Ayhan abinin de linkini aşağıya bırakıyorum.
Seni de bir kapağa bakalım. Ben otokafalar yazayım.
Artık bu adama zaten abone olun yani. Abi birlikte Dubai'ye gidelim mi?
Hah.
Benim pasaport yok ki.
Çıkar.
Çıkartırız.
Bilmiyorum. Biz orada, biz orada hani namaz saati biz orada içer mi içersek ayıp olmasın.
Hiçbir şey olmaz.
Orada iç, içki, orada içki her yerde yok abi bu arada.
Polis geldi ne içiyorsunuz dedik. Otelde serbest.
Otellerin altında sadece.
Tabii biz otelde içeriz.
Bu benim kafama yattı. Ayhan abiyle Dubai'ye gidip dünyanın en lüks yerlerine gidelim mi? Eh.
Bana balık deme de. Balık yemeyeceğiz
<laughs>
<laughs> Abi Dubai'ye gideceğiz ya.
değil mi? Şimdi gel. Ayhan abi Dubai'nin en lüks yerinde çölde ne yiyor onlar? Deve sütü.
<laughs>
Deve sütü içeceğiz. Deve sütü mü içeceğiz?
Deve sütü içeriz abi. İçmez miyiz
Sütü değil,
Ayhan abi
birlikte ya?
sütü.
çok iyi ya cidden vallahi bak.
Sütü sütü. Deve sütü.
Sütü lan iş, idrarı, idrarı.
Sidi. Oo.
Ritüel.
Tekrar tekrardan
Geleneksel, ritüelde belgesel neydi? Deve sütü içeceğiz.
video kontrolüm altından çıkıyor bir saniye. Tutmam lazım videoyu. Araba burada.
Deve sütü ne?
Arabaya Deve sütü nereden geldik?
Deve sütü deve sütü.
Deve sütü yine nereden geldik?
Dubai içinde.
Geçen videoda sürekli pavyona geliyordu konu. Bu sefer farklı şeylere gidiyor.
Allah Allah.
Deve sütüne geçtik.
Muhteşem bir araba ama ben asıl şimdi araba araba tamam okey güzel de asıl ben yatı merak ediyorum.
Kapıda.
Şöyle bir ona gidelim.
Tam ona gidelim.
Arabalarımızı bitirdik.
Şimdi pavyondan, Dubai'den cinselliğe geçecek. Kolay bir tekneye gidelim.
Şimdi <laughs> tekneye gidelim, o konularda orada işlenecek. Ee, bakalım lüks teknede e, neler yaşayacağız.
Ha orada sohbet ederiz.
Haydi geçelim arkadaşlar. Şimdiki rotamız lüks yat.
Biz de paylaşıyoruz. Bizi bir çeksene şey.
Atlıyoruz mu?
Oğlum uzadı ben nasıl atlayacağım? dört beş metre oldu burası.
Aa, hayır.
Koltuğu çok rahat.
İçeride var mı kablo?
Direksiyon düz.
Hiç kullandın mı abi tekne falan?
Yo.
Ben de kullanmadım. Nerede kullanacağız ki? Bir de Ankara'da zaten deniz mi var?
Vites nerede vites?
Vites burada. İleri, boş, geri, o da gaz pedalı.
Gaz mı?
Aynen.
Şimdi çıkıyoruz abi yola. Uygun bir yerde sen de kullanacaksın tekneyi. Daha sonrasında da arkada sohbet muhabbet edeceğiz. Buradan sonra da C Z N Burak'a gideceğiz. Hiç gitmedin değil mi C Z N'ye?
İnternetten devamlı e, biliyorsun görüntü karşıma geliyor, hiç gitmedim.
Görüyorsun.
Tek, yata ilk defa biniyorum. Zaten İstanbul'da denize de ilk defa biniyoruz.
Çok iyi.
Elimizi değmedik, bir elimi değerim.
Alo burada mısın Lopin?
Şimdi Boğaz'a da gideceğiz.
Yüzerim de.
Ne alo?
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kardeşim ne yapayım ya, videoyu izliyorum, dalmışım bir an.
Aa, kime dalmışsın? Tamam izle o zaman.
Şimdi şortum yok, bir de soğuk hava.
Adama <laughs> neyse.
Burada dalarım. elli metre dalarım, yüz metre saplarım.
Biz de direkt direkt böyle atlayacağız abi zaten.
Ne zaman?
Da, biraz da direkt böyle üstümüze dalacağız.
Tabi dolapta elbisesi bol. Ben zora, bunlar hep benim sponsorlarım da daha vermezler. Adamlar bir ikinciye vermez.
Ayhan, Ayhan abi protez saç takmış, ekrana getiriyorum. Yakışmış abi.
Mustafa Ceceli'ye mi benzedim? Justin Bieber mi? Alper Rende'ye mi benzedim? Kime benzedim ben de bilmiyorum. Herkese gidiyor. Sen sürüyor mu abiden lan? Anam. Ayna da yok. Nasıl görüyorsun sol tarafı?
Allah'a emanet.
Hissediyor abi, hissediyor.
Nasıl? Hisli olmaz ki. Bu deli mi?
Beşiktaş Ortaköy'e gidiyoruz burada.
Karşıya.
Aynen karşı. Trafiğe kalmayalım diye, Ayhan abim trafiğe kalmasın, vakit kaybetmesin diye tekne ayarladık Mehmet
Tekne ayarladık değil mi?
Ne oluyor kardeş?
Baba'yla.
He Ankara'ya gideceğiz ya.
Oy.
He.
Her gün tatil yapıyor gibi yaşıyorsunuz.
Hayda.
Abi ne tatili ya biz.
Hala İstanbul'da yaşanır mı diyoruz değil mi?
Ayhan abi zannediyor ki
Ne? Öyle mi diyor?
<laughs>
A Ayhan abi ben bir yıldır ilk defa tekneye biniyorum.
Oo.
Şimdi olacak şurada on tane on tane kızla gezmezsem her gün ta her gün kızlara viski bana kırmızı tuborg.
<laughs>
Her gün parti. Ses sistemi var mı kardeş? Yemin ediyorum her gün tatil yapar.
Var, vardır, vardır, var, var.
Ben mazot parasını buldururum, kızlar attırırım.
Enerji bitti sabah sabah bak.
Abi senin ha hanım sana kızmıyor mu ya?
Kızıyor da ne? Ne yapayım kardeş? kırk bir yıldır aç geziyorum. Ben hayatımı yaşamayayım mı? Ne yapayım? Ben ne dedim? Para beni bozar. Parayı bulursam önce arabamı, sonra evimi, sonra hayatımı değiştiririm demedim mi?
Evet.
Reklamları izleyin, beni izlemeyin demedim mi?
Doğru dedi, dedi.
Uyardım. YouTube'da yüzde yüz, YouTube'da yüzde yüz tam tersini yaparak para kazanan tek insanım ben.
Yapılması gereken her şeyin tam tersini yapıyor.
Hepsini tersini yapıyorum.
Küfür ediyor, alkol içiyor, cinsellik, e, kesici alet, e, cinsiyetçilik,
Cinsellik, a, e, kesici alet, ondan ondan sonra e, e, aşağılama, ondan sonra
Allah Allah.
siyaset, hakaret.
siyaset var, hakaret var.
Her şey var. Evet, şu anda Benekli Ayhan e, Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda hayat
İlk defa.
Ne?
İnanamıyorum. Videoyu çek, ben de izleyeyim bari.
hayat hayatında ilk defa e, yat kullanıyor.
Ben de izleyeyim bari.
Bu ne kadar hocam?
<laughs>
Ne kadardır abi sence?
Şöyle tahmin edeyim. Ananı s*** düşeceğiz.
Lan lan lan.
Oh, siktir.
Düşeceğiz.
Onun avradını.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Şok kim ya? Bizi öldürecek. No! Niye böyle yaptı bizi, böyle şey yaptı ya? Biz de onu yapak. Şunu takip et la. Yakala lan şunu.
Abi gel sen o tarafa geç.
Yine tahmin bir buçuk iki milyon vardır.
Bir buçuk iki milyon yoktur be abi. Bunlar o kadar pahalı şeyler değil.
Ayhan sendeyiz abi. İleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu direksiyon.
Al baba ileri.
Şu an gidiyor mu?
Şu an motor çalıştı.
Gidiyor.
Şu an gidiyor abi.
Şu U çekeyim mi?
U çek.
U çekeyim.
Ha, tamam bu kadar abi.
<laughs> Abi taşlara gidiyoruz şu an Ayhan abi.
Yok yok, ben sizi şey, sıyırtma geçeceğim, sıfır geçeceğim. Sizi korkutmak için yapıyorum.
Ayhan abi.
Ananı s*** şey var ya ördek, ona vurmayaydık.
<laughs> Allah geç.
Tekne böyle kullanılır kardeş.
Onların üstüne kırma abi.
Niye niye?
Yelkene çarpacağız. Abi yelkene çarpacağız.
Ha şunlara bir gün başka yerde oynasınlar ya. Vallahi diyorum. Ha dümdüz. Dümdüz nereye gidiyoruz?
Abi dümdüz git Beşiktaş, karşısı Beşiktaş.
Oo şu dalgaları bir çeksin lan.
<laughs>
Bir ne demek?
Bak helikopter, helikoptere gel. Bak orada caminin tam üstüne bak.
Helikoptere de bineydik.
Helikopter helikopter.
Ölmeden, ölmeden bir ona bineydik.
Helikopter.
Uçağa hiç binmedim.
Zaten buraya uçakla geldim.
Ama uyudum. Kemeri bağlarken uyumuşum, kalktım geldik dediler. Geliyor dalga. Abo!
Ha,
<laughs> Bak bilerek kalkıyor.
Ayhan abi doğru kullan Ayhan abi ya. Yok kullanmam abi ya.
Bir kere kullan.
Bak ben yok.
Kullan kullan.
Abi ben her hafta kullanıyorum.
Gazı azalttım. Her hafta mı? Tamam belli oldu tamam.
Geç abi.
Her gün kullanıyor abi.
Tamam tamam zenginsin anladık.
<laughs> Ben her gün cuma namazı kılıyorum artık.
Lan ağzından kaçırdı.
Evet.
Her hafta kullanıyor.
Şimdi ne yapıyoruz Ayhan abi?
Gaz ver.
Gaz veriyorum.
Ver bir de sen dön, bir de sen sıfır çiz lan.
Murat kardeşim hoş geldin Murat lan bırak.
Ver.
Az daha ver. Bu deli mi? Az daha ver, ne korkuyorsun lan?
Onun uğradığını.
Yavaş yapmayın lan. Abo sekiz yap. Fırlıyorum.
Bekle abi tamam, sonuna getirmene gerek yok.
Araba önünü dikti, önünü dikti.
Onun avradını.
Ön kaldırdık şu an. Resmen ön kaldırdık.
Arkayı çek.
Kardeşim önü kaldırıyor ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam tamam bokunu yiyeyim, tamam tamam yavaş git. Geberteceğim bir gidelim.
Nedir bunun günahı?
Abi bu iki bin altı model bir tekne.
iki bin altı model.
iki bin altı model bir tekne. Ee, yüz yirmi bin euro, yüz otuz bin euro civarında.
Geç abi geç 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 geç.
Geç abi geç, kaç kaç kaç.
Ayhan abi bir de ön tarafa geçelim mi? Titanic'i izledin mi abi? Titanic sahnesini yapalım mı sen?
Harbiden yapacak mısın abi?
Ya bak.
Her seferinde olmazsa olmaz yaptıkları bir şey var. U- uçta bir Titanic.
Ünlü poz.
Ben öne geçeyim, sen arkama geç abi.
Olmaz, ayıp olur da. Oğlum gay derler, git ya.
Yok.
Allah Allah.
Tamam sen öne geç.
Bu pozun verilmesi.
Öyle geçmem.
Gelir.
Ben saplamacıyım.
Allah Allah.
Ha, ha ilk, ilk defa o lafı, herkes o lafı bana diyordu yani.
Ne alakası var?
Abi bu lafı de, bu lafı de, ben yerine göre derdim de.
<laughs>
Bu, bu gay mi abi de? Bu deli mi?
Ay.
Sevgili mi?
Ama abi bu zenginlerin olmazsa olmazı.
Adam şu tekneye binen on tane kızdan gezer, bu benimle geziyor.
Artık sen de zenginsin. Bunlara alış.
He?
Bu.
Bu mu?
Aha.
Bu. Ayhan abi ayıp oluyor ha.
Hangi Titanic'te?
Abi.
Bu gay mi? Bu deli mi? Hem deli hem gay.
Okey.
Deli gay. <laughs> Zengin olunca söz Titanic'i çekeceğim.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Buradan basıyoruz gaza, Ortaköy'e gidiyoruz.
Karşıya.
Karşıya orada C Z N'ye falan gideceğiz.
Hadi hayırlı olsun.
Ve şu anda Ortaköy'deyiz. Ayhan abi kendine hala video çekiyor. Mutlaka ama mutlaka
E de ben kırk bir yılda bir geliyorum. kırk bir yılda bir geliyorum kardeş. Sen her gün buradasın. Sen zengin çocuğusun. Bu deli mi?
zengin çocuğu değilim bir kere de. Şimdi neyse.
Titanic beş geliyor yakında.
<laughs> Çekiyor.
Bu arada Mehmet'le burada vedalaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Abi biz teşekkür ederiz.
Kendine iyi bak. Hoşça kalın.
Mehmet'e de mutlaka abone olun arkadaşlar. Kanalı aşağıda.
Çok sevinirim. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Allah. Sen orada mı kaldın?
Bir drone faciası ha? Yok yok dur. Dur bekle. Kahraman. Ben de.
Ay.
Ben de. <laughs> Ayhan abi içerideki Doritos'ları toparlıyor. Ayhan abi.
Ya lan hani bira yoktu oğlum?
<laughs> Ne oldu lan?
Ayhan abi. Dur onlarla gelemezsin ki.
<laughs>
Abi dur onlarla gelemezsin. Oh. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Ne serdin oraya?
Ayhan abi, Boğaz'dan direkt C Z N'ye geldik.
Denize yakın mı yani?
Denize yakınız, hemen yukarı çıktık geldik.
Beşiktaş neresi?
Burada balık yok.
Beşiktaş aşağısı işte bizim indiğimiz yer. Burası Etiler.
Sağ ol, tamam.
Daha önce C Z N'ye geldin mi abi?
Cennetten e, devamlı e, görüyorum, devamlı görüyorum.
Gördün. Gö- görüyorsun. Ama şimdi abi bak şöyle söyleyeyim, C Z N dünyaya bile açıldı. Orta Doğu'nun en büyük restorantını, evet Burak.
Burak kardeşim, Allah razı olsun.
En büyük restorantını Dubai'de açtı, Orta Doğu'nun bak.
Ya
O kadar büyük, yani o kadar güzel lüks bir yer. Burada da e, fiyatlar pahalı yani, ucuz değil.
bu Dubai'de ne var? Herkes oraya gidiyor. İşte ne o?
Abi Dubai'de para var. Dubai'de para var. Gideceğiz birlikte de inşallah gideceğiz. Göreceğiz.
Tamam direkt kardeş.
Haydi girek kardeş.
Cümlete selamun aleyküm. Rakı var mı rakı? Pavyon mezesi geldi.
Bu güzel.
Dört meze yetmeyecek rakı yedi yüz lira.
Ee, yemekler, etler çok güzel abi. Abi geliyor. Bakalım, bakalım ne gelecek. Umarım beğenirsin abi. Oh, damn. <laughs> Çok iyi. Nasıl?
Ha balık değil.
Bak. Asıl şov burada. Bak bak bak. Gel gel Ayhan abi gel.
<laughs>
Bak. Bir metre.
Ananı avradını.
Hayda. Dur ben de sıra.
<laughs> Ananı avradını korkuyor.
Oyna oyna.
Hayır bir şey geliyor bu.
Mahmut.
Usta kardeşim, usta kardeşim oyna oyna. Aa kırdı lan.
Tabak gitti.
Tabak gitti diyor.
Tabağı niye kırdınız oğlum? Burak görmesin, Burak. Burak görmesin. Tabağın parasını yazmayın bize. Bunlar deli mi? İyi ki yanmadık ananı.
Ayhan abi gel gel.
Kardeşim tarla karışa bak.
Bir şey diyeceğim.
Video çok şey arkadaşlar, konuşamıyorum, direkt video odaklanıyorum.
Abi bunun içi dolu.
Şey ne çok dolu dolu, anladınız mı?
Evet.
Orada şarkı şarkı açılmış, ben nasıl konuşayım kardeşim? Şarkı diyorum yani.
Pilav gibi.
O, onu
Evet.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
donduramam yanına.
Ördek mi? Kaz mı?
Bak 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 bak.
Anan sarma severim he.
Oy.
Rakının yanında gider. Abo çok sıcak. Anan ağzım yandı.
<laughs> Tabii ondan direkt alır.
Abi bu arada bu kuzunun büllüğüydü bu arada.
Ne?
Şunun çükünü yedik.
Ne?
Ben normalde et yemem de. Ya dü- yediğim dünyanın en yumuşak ve en lezzetli.
Çok yumuşak. Abi afiyet olsun. Afiyet olsun. Alper afiyet olsun canım.
Elim yanmış.
Vallahi yiyor öyle.
Etlere benzemez abi.
Abi yumuşacıktır.
Yaklaşık sekiz saat pişiyor bu.
Oha.
Nerede pişiyor? Odun fırında.
Şeyde özel şey yapıyorlar yani.
Özel bir
Ondan şey böyle yumuşak ve hemen dağılıyor.
sekiz saat ne lan?
Yumuşacık.
lokum, lokum.
Boşuna bu adam, Burak kardeşim buralarda değil mi? Boşuna bir herkes gelmiyor diyor.
Aynen.
Şaka değil, ben kötü kötü derim bak. Alt tane mekana gittim, aç kaldım. Aa.
Burada aç kalmazsın abi.
Ya vallahi helal olsun, adam işini biliyor demek ki. Ustaların eline koluna sağlık ya. Vallahi diyorum. Sarmanın da ben sarmayı seviyorum. Bazıları sarmaya kuş üzümü koyuyormuş.
He.
Tatlı. Oğlum sen deli misin?
sekiz saat ne lan? Oğlum gerçek mi sekiz saat?
Tatlı mı?
Abi bu da
sekiz saat ne bileyim.
Yani o küçücük zaten. Kaç kaç tane yapıyorlar onu bilmiyorum ki.
Yani.
bu arada o biber basur için birebir abi. Bu e, bu da şey Adana.
Haydi.
Ha bir sürü varmış orada.
Bibere baktım da bakayım. Tatlı mı?
Bu tatlı. Abi. İyi yani
Baktım.
Doğrudur da ama sekiz saat çok fazla.
çok, çok böyle tatlı ufak bir acısı var. Çok güzel ama. Çok ufak bir acısı var abi.
Yancı acısı gibi.
Yok çok ufak bir acıydı ya. Şey değil öyle.
Bunu kim verdi lan? Zehir gibi. Biberi yiyeceğim onun üstüne. Ya, tatlı bu. Oğlum ne kadar acı lan?
Harbi mi ya?
Kola yok mu kola?
Kola mı? Acının üstüne kola gitmez ki abi. Ayran desem.
Dilim yanıyor.
E,
Anam konuşamıyorum. Nerede o biber? Bu acı biberi kim getirdi? Lahmacun normal. Kısır çok güzel. Kısır da güzel.
kısır güzel. Ne diyorsun abi? Sence bu bu sofra kaç lira sence şöyle? Şöyle bir gösterelim masamızı.
Kardeş bu özel bir şey. Kaç? sekiz saat.
sekiz saatte falan pişiyor.
sekiz saat mi?
Tamam.
bir milyar.
Tamam.
iki yüz elli.
Tamam.
Bir buçuk.
Bir buçuk diyorsun. Ben de bir iki yüz diyorum. Hep birlikte yiyelim şöyle bir ekipçe. Daha sonrasında değerlendirmemizi yaparız, olur mu? Rahat rahat yiyelim.
Sarması güzel. Lahmacun. Pide de yiyeceğim. Biberi çok acı.
Aha.
Özel bir kahve yaptık. Ee, Alper Bey, kurşun geçirmez yanında yaptık biz. Kurşun geçirmez. Tabii.
Direkt mi gidiyor?
Aha, aynen.
Allah Allah. Aa bak. Bir saniye, bu arada gerçek sandım ha.
Çelik gel.
Bak bunu bu videodan çok izlemiştim ben, böyle şaka yapıyorlardı ama Allah çarpsın bunu gerçek sandım ben bak.
Acım. Pideden yiyeceğim.
İki tane abi de lan dur.
Biberi çok.
Ha.
Ee, Alper Bey, kurşun geçirmez yanında yaptık biz. Kurşun geçirmez. Tabii.
Direkt mi gidiyor?
Aha, aynen.
Allah! Çelik gel. Bu deli mi?
Abi
Bu deli mi?
C Z N'nin fix şakasıdır abi.
Bu ne? Fındık mı?
Abi konudan konuya nasıl atlıyorum ben anlamıyorum.
Ne bileyim fıstık sandım amına koyayım.
Ya abi fıstık fıstık da tamam, ne alaka şimdi orada? Bak, az evvel de video çekiyoruz tam böyle arabalarla, aa o martı mı lan? Martı, bu sefer beş dakika martıyı konuştuk. Ayhan abi hesap geldi, açmadım. Burada duruyor. Ne diyorsun? Daha yakın tahmin, daha uzak tahmin eden öder. Var mısın? Şaka yapıyorum abi, sen benim misafirim.
Ulan benim kavun yiyeyim. Ben bir buçuk diyorum, bir buçuk. Sen ne diyorsun? Kavunla tatlı ha beraber mi?
Güncellemek ister misin?
Çünkü kardeş ateş yaktı adamlar. Ateş zaten beş yüz lira. Sapla.
Sana şöyle söyleyeyim, bize abi bize sağ olsunlar yüzde yüzde yirmi indirim yapmışlar.
Ateş abo meyve tabağı geldi mi öyle? O zaman en fazla bir milyardır.
Tamam. Abi iki bin beş yüz lira tutmuş, iki bin kırk dört liraya düşürmüşler bizim için sağ olsunlar.
Uy.
Ama iki bin beş yüz lira. Yani burada böyle altı yedi kişi ateş, bakalım ateş ne kadarmış?
O zaman ateş bir buçuk lira.
Abi ateş bin üç yüz elli liraymış o ateşli dalga.
Ne?
Instagram'a ateşi koyup eline ne geçecek? Sen dedin abi ateş yakalım ateş yakalım. Yani eline götüne sağlık. Instagram'a koyup da karı kız hava atacağım diye.
<laughs>
Demedim mesela oğlum yapma saplarlar demedim.
Dedim doğru.
Ama arkadaşlar bu bir şey. Bu da buranın özelliği. İstanbul'un en kaliteli, en lezzetli yeri eti. Ben acı olsam şu eti yesem iki milyar hakkı. Yemin ediyorum iki milyar. O lezzet. Tandırda kuzu çevirme ateşli.
Hayır, işin kötüsü bitiremedik, gelen şeyin yüzde yetmişi duruyordu.
Ben yemek aram yok.
Evet.
Senin de yok. Senin balıkla aran yok.
Benim var.
Yemek, senin niye yok?
Balıkla yok.
Bunun yok. Bundan niye yemiyor kardeş?
Ayhan abi nasıl geçti günün?
Vallahi iyi geçti kardeşim. Allah razı olsun. İstanbul'da gemiye bindik. Denizi, arabasıydı, yemeğiydi. Dolu dolu yaşadık.
Yemeğiydi güzel. Güzel bir gün geçirdik. Ze- zenginler böyle bir hayat yaşıyor.
Yaşıyor.
Yani arabaları lüks. İşte ne bileyim, trafikten kaçmak için denizden gidiyorlar.
Denizde, denizde.
Böyle yerlerde yemek yiyorlar.
Allah
Biz de bugün
Devamlı maça geliyorduk, içiyorduk.
Allah.
İlk defa İstanbul'da gezdim. İlk defa gezdim.
yani bugün böyle bir öyle bir hayat yaşadık birlikte.
Allah razı olsun. Zaten İstanbul'da gezmeden de gezmeden öyle bir şehir.
Abim Allah senden razı olsun. Öyle bir, arkadaşlar.
Trafiği hariç.
İyi kardeşim, çok iyi video, çok güzel video.